Kızım ne yapıyor onlar içeride?
Edebiyat tartışması yapıyorlar.
Alo. Evet. Ne? Hüseyin. Hüseyin yaralanmış.
Ama ne?
Hangi hastanede? Tamam geliyorum. Tamam tamam.
Ne olmuş ya?
Hüseyin kurban keserken kendini yaralamış. Hadi ben bir bakıp geliyorum. Siz yemeğe devam edin.
Ben de geliyorum Haluk Bey.
Beni de bekleyin, ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Neyse Haluk halleder, merak etmeyin siz.
Yardım edin lan. Koy. Oh. Hep senin yüzünden Şükrü. Hep senin yüzünden.
Ben ne yaptım ki abi?
Hayvanı sıkı bağlamamışsın Şükrü.
Hayvanı sıkı bağlasaydın başıma bunlar gelmeyecekti Şükrü. Hep senin yüzünden.
Sen yaralandın ama onda da çok büyük hasar var abi. Komple kulak gitti hayvanda. Ondan böyle Van Gogh gibi gezer ortalıkta.
Hüseyin abim adamın kulağını böyle keser.
Hah burada burada. Gel.
Ama ne? Bu ne Hüseyin ya?
Geçmiş olsun.
Sağ ol Haluk abi.
O kadar dedim değil mi bir yerini sakatlarsın diye.
Sen dua et, hayvan bıçağı alıp seni kesmemiş Hüseyin.
İşi bilmeyen adamlara bıçak verirseniz böyle olur işte Haluk Bey.
Aynı şey senin için de geçerli Tayyar abi.
Ben amatör ruhla çalışan profesyonel bir kasabım. Bana bir şey olmaz Haluk Bey.
Kasabın amatörlüğü olmaz. Sen hiç amatör doktor gördün mü? Ver eline neşteri, amatör duygularla ameliyat yapsın. Ondan sonra hasta öteki tarafa böyle amatör duygularla. Neyse neyse. Daha kötü bir şey olmadığına dua edin. Hadi geçmiş olsun.
Teşekkürler Haluk abi.
Doktor bey durumu nasıl, yaşayacak mı?
O kadar abartılacak bir şey yok yenge. Allah'ın izniyle bunu da atlatır Hüseyin abim.
Şu anda durumu iyi ama biraz kan kaybetmiş. Bir ünite kadar kan verirsek toparlar.
Ben veririm doktor bey.
Kan gruplarınız uyuyor mu?
Benim kan grubum uyumayacak da kimin uyuyacak?
Kan gruplarınıza bakacağız. Kimin kanı uyuyorsa ondan alacağız.
Hah, geliyor işte.
Evet. Bir tek Tayyar Bey'in kanı uyuyor. O verebilir.
E, hadi hazırlan Tayyar abi.
Vallahi bilmem ki yani benim kanım var mıdır o kadar? Hani olsa dükkan senin.
Kıvırma Tayyar abi, kıvırma. Alt tarafı vereceğin iki yüz elli gram kan.
Olmaz. Onun kanı bana olmaz. Bünyem reddeder.
Herkese uyar benim kanım. Birinci kalite kan var bende. Al yuvarları, ak yuvarları dört dörtlüktür. Efendim, ölüyü diriltir benim kanım.
Vallahi bacanaktınız. Şimdi kan kardeşi oluyorsunuz.
Şükrü, almam oğlum o adamın kanını. Ölsem de almam.
<laughs> Kurban ol sen benim kanımın kıvamına evladım.
Akıllanmaz bu adam, akıllanmaz. Ölecek gidecek şurada, tutturdu ben bu kanı istemiyorum diye.
Merak etme Emine, akıllanacak.
Nasıl akıllanacak peki?
Bundan sonra damarlarında benim asıl kanım dolaşacak. E, ister istemez akıllanacak.
Hadi uzatmayalım, hadi hadi.
Peki efendim.
Buyurun.
Peki.